Kış geldi, kombiyi çalıştırdım, petekler ısınıyor, kombi çalışıyor, herhangi bir arıza yok. Ancak kombinin üzerindeki basınç göstergesi iki günde bir, üç günde bir düşüyor. Kombiye su basıyorum, ne yapmam gerekiyor diyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar, eğer kombinizin basıncı sürekli düşüyorsa iki günde bir, üç günde bir kombinizde bir kaçak vardır. Peteklerinizde veya boru hattında bir kaçak vardır. Bu kaçak hattından damla damla sular gittiği zaman kombinizin basıncı düşecektir. Bu kaçağı tespit etmekten başka bir çareniz yok. Siz gözle görülür yerlerine bakın. Kombinin altına, giriş çıkış vanalarına veya altta bulunan peteklere giden boruların üzerinden kontrollerinizi yapın. Ancak bu kontroller sonrası tespit edemediyseniz yüzde yüz kaçak var. Kaçağı tespit edip kapatılması gerekiyor. Aksi takdirde kombinizin basıncı sürekli olarak düşecektir. Detaylı bilgilerin profilimde bulunan YouTube sayfamda, bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen.